Yolunuz Karadeniz Ordu'dan geçtiğinde konaklamak için yer aramayın. Gıligıli Dağ Evi sizlere 4 mevsim keyfini yaşatıyor. Her mevsim ayrı güzel olan tesis, kış aylarında şömine karşısında manzara keyfini yaşatırken yaz aylarında ise doğa yürüyüşleri ve barbekü partisine katılmanızı sağlıyor. Ordu'da otel hizmetlerinin yanı sıra Balsam Teknik Hırdavat olarak faaliyet gösteren firma yönetim kurulu başkanı Akif Baş'ı yerinde ziyaret eden ekiplerimiz çalışmaları hakkında bilgiler aldı.
Ben 1970 yılından bu yana çeşitli sektörlerde esnaflık yaparak son 15 yılımı da hırdavat ve boya sektörüne ayırdık. İşte gördüğünüz gibi bu mağaza hırdavat ve boya sektöründe hemen hemen ordumuzun birinci sınıf işletmelerinden bir tanesi. Bu mağazada çeşitli firmaların distribütörlüğünü yapıyoruz. Yaklaşık bizim bu işletmemizde 7 veya 8 personelimiz bulunuyor. Yukarıdaki işletmemizde de şu anda 6 personelimiz görev yapıyor. Zaman zaman bunların sayısı artıyor. Zaman zaman da bu en alt seviyelere inebiliyor. Aynı zamanda ben bu gördüğünüz sanayi sitesinin başkanlığını da yapıyorum uzun zamandır. Çeşitli esnaf kuruluşlarında görevler aldım. Ve 42 yılımı aşmış bir esnaflık yapıyorum. İnşallah Allah ömür verirse daha uzun yıllar bu insanlara iş vermeye, aş vermeye devam edeceğiz. Ordumuza hizmet etmeye devam edeceğiz.
Sizin efendim başarınızın sırrı nedir acaba?
Valla başarımızın sırrı dürüstlük. Birinci ilkemiz odur. İkinci ilkemiz çalışmaktır. Sabah başlarız, işimiz bittiği saate kadar işimizin başında sadakatla çalışırız.
Turizm alanında sektördeki başarılarıyla Ordu'ya katkı sağlayan Akif Baş, bölgenin turizmle büyüyeceğine inandığını ifade etti.
Genç girişimci arkadaşlarımızı bugünkü atmosfer içerisinde ve ekonomik dengeler içerisinde çok çalışmaları gerektiğini, ordunun dışında pazarlar oluşturması gerektiğini ve ordunun yatırım alanında yeni başlayan turizm gibi ordunun yöneldiği ve en çok değer bulduğu konunun turizm olduğunu biz ordu olarak keşfetmiş bulunuyoruz. Bu konuda oradaki girişimcilerin turizme daha dönük yatırımlar yapması gerektiğine inanıyorum. Şu anda inşaat sektörünün çok hızlı bir şekilde bu sektörlerin gelişimini yavaşlattığını düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda Ordu turizmle hem sahilinde hem de yaylalarında turizmle büyüyeceğine inanıyorum.